Ahmet Görmez, Kocaeli bir sanayi kenti, sanayinin yoğunluğuyla birlikte iş gücü de yoğun bir kent. Dolayısıyla her gün binlerce insan toplu taşıma araçlarını kullanıyorlar. Bu toplu taşıma araçlarından 2200'ü halk otobüsü, 336'sı da Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Park'a ait belediye otobüsleri. İşte bu araçların içerisinde her bir araçta 3 kamera olmak kaydıyla yüzlerce binlerce kamera Ulaşım Kontrol Merkezi'nden kontrol ediliyor. Peki nasıl kontrol ediliyor? Araçların içerisinde biri şoför mahalliyle binen sürücünün muhatabiyetini sesli olarak kaydeden bir kamera. Diğeri aracın içini tamamen gören bir kamera. Bir diğeri de aracın gittiği yönü gösteren bir kamera. Bu üç kameranın kayıtları anlık olarak Ulaşım Kontrol Merkezi'ne geliyor ve burada 7/24 çalışan, yani araçların seyahatte olduğu süre içerisinde aralıksız çalışan 18 kişiden oluşan bir ekip var ve bu ekip işte şu anda bizim bu merkezde kontrol yapıyor. Peki daha önce özellikle hırsızlık, araç içerisinde herhangi bir olumsuzluk olduğunda bu kayıtlar yapılıyordu. Ancak koronavirüsle ilgili bilim kurulunun tavsiyesi ve İl Hıfzı Sıhha Kurulu'nun almış olduğu kararlara uyulup uyulmadığı gözlemleniyor. Başta aracın sürücüsü olmak üzere araçta seyahat edecek kişilerin Hıfzı Sıhha Kurullarının almış olduğu kararlara uyup uymadıkları kontrol ediliyor. Örneğin maske takılmış mı? Nizami bir şekilde takılmış mı? Yahut da sürücüyle yolcu maske konusunda herhangi bir tartışmayla karşı karşıya kalıyor mu? Veyahut da vatandaşlar sosyal mesafeye uyuyor mu? Araçların içerisinde yolcu sayısında fazlalık var mı? İşte bütün bunların hepsi bu merkezdeki kameralarda, kayıtlarla elde ediliyor ve sonrasında da herhangi bir şikayet olması durumunda da kontrol ediliyor. Şayet sürücü başta olmak üzere araçta bir olumsuzluk tespit edilirse koronavirüsle mücadele kapsamında alınan kararlar noktasında bu olumsuzluklarsa işte hemen ekranda kameraman arkadaşım Muhammed Kartal gösteriyor. Buradaki mesaj noktasında sürücünün önündeki dijital ekrana anlık olarak yansıtılıyor. Örneğin biz az önce birçok aracın kamerasından kontrol ettiğimizde hemen her sürücü aracında nizami olarak maske takıyor ve yolcuların da aynı şekilde taktığı görüldüğünde toplum sağlığı ve kendi sağlığınız için maske taktığınızdan dolayı teşekkür ederiz. Ulaşım Kontrol Merkezi yazılı birer mesaj kendilerine iletildi ve müsait olanlar da hemen ekranda bunu, o tebessümü yüzlerinde görmemiz mümkün. Ama dediğim gibi vatandaşlar burada sağlıklı ve güvenli bir yolculuk yapmaları için aslında güvenliğe dayalı bir yolculuk şekliydi. Bundan dolayı kurulmuş bir sistemdi. İşte koronavirüsle mücadele kapsamında da bu sistem artık koronavirüsle mücadele kurallarındaki maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulup uyulmadığı noktasında aktif olarak kullanılıyor diyelim ve sözü sana bırakalım Ahmet Görmez.